Kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl bir şey ya? Bunlar dursun diye dedim. Şey
Yani bu saatten sonra lazım olmaz diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle, orada oturan vatandaşları ben tanımıyorum, sakalları. Yalnız sadece bir tanesini 4 ay önce yine bir baskın için oraya gittik teşkilatla beraber. O baskında onu gördüm. Evin içine girdiğimiz zaman evin içinde normal oturma grubu, yani çocuk odası, işte böyle bir yatak, bu şekilde normal bir ev haliydi yani. Bir ev haliydi. Hatta arama bile yapıldı orada. İşte bir telefonlar vardı. Onları da zaten kırmıştı. Onları ekip arkadaşlar almıştı o zaman. Başka da herhangi bir şey görmedik. Evet. Mehmet Bey, gerçekten çok üzücü bir olay oldu mahallemizde. Akşam saat 2'de polis arkadaşlar bir eve aramaya gitmişler. Orada çıkan çatışmada 3 tane şehidimiz var. 6 tane polis yaralımız var. Gerçekten çok üzücü bir olay bizim için. Bu çocuk bir yıldan beri orada oturduğunu bana söylediler ev sahipleri. Ben onlara sordum. Dediler ki bir yıldan beri bu burada kiradadır. Başka da bunların hakkında herhangi hiçbir şey bilmiyoruz. Ama biz bu konularda mahalle muhtarlığı olarak çok sıkıntılar yaşıyoruz. Üzülüyoruz. Çünkü bakıyorsun gençlerimiz sakal bırakmış, biri o yana gidiyor, biri bu yana gidiyor tarikat olarak. Gerçekten bunlara bir çözüm bulunmasını hükümetimizden bekliyoruz. Buraya gelip gittiklerini söylüyorlar.
Kalabalık grubu.
Yani böyle sakallılar bir kişi, iki kişi gelip gittiğini söylüyorlar. Ama ben kendim görmedim.
O tarafı çekmeyin şu an. Yani oradan çekiyorlar da yukarı.